Evet arkadaşlar, bilgisayarda yaşadığım bir sorunu göstereceğim sizlere. Şu an görüyorsunuz. Mesela arka planda, pardon elimden dolayı. Çok geç açtı. Hard diskte %100'ünü kullanıyor gözüküyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi yetkinlik süresi %100. Ve bilgisayar çok kasıntı. Yenilerken bile çok kasılıyor. Şöyle göstereyim. Misal. Gördünüz mü? Yenile dedim. Şu an biraz düzeldi. Ama genel itibariyle bilgisayar en ufak bir şeyde bile kasılıyor arkadaşlar. Mesela şunu kapatayım. Yeniden ayarlara gireyim. Biraz önce bayağı bir geç açtıydı. Şu an biraz hızlandı. Çözümüne bakacağım. Videoya devam edeceğim. Biraz güzel çekemedim görüntüyü. Kusura bakmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Denetim masasını açmaya çalıştım. Yani bir denetim masasını açamıyor şu anda. Görüntüyü biraz parça parça paylaşıyorum ama kusura bakmayın. Sorun şimdi başıma geldi. Bir çözüm yöntemi olarak da arkadaşlar Windows'un kullanıcı hesabının bağlantısıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Denetim masasından onu kaldıracağım. Bakalım çözüm olacak mı? Buradan kullanıcı hesaplarına giriyorum. Tıklıyorum, açmıyor. Görüyor musunuz? Daha öncesinde bu böyle değildi. Hard diskini değiştirdim. Ondan sonra böyle oldu arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bilgisayar ayarlarında hesabımda değişiklik yap seçeneğine tıklıyoruz. Ekran tabi açılmıyor. Ben burada videoyu durduruyorum. Açılınca tekrardan devam ettireceğim. Boşuna beklemeyin.
Zaten bilgisayarım Windows hesabına bağlı değilmiş arkadaşlar. Bu kullanmadığım bilgisayardı. Farklı bir yöntem bakacağız. Bakalım çözebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, birinci yöntemde dediğimiz gibi Windows'a bağlı olmadığı için hesabım bu yöntemi deneyeceğiz. Burada da ayarlar girdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim şu sayfaya nasıl geldiğimi. Tabi açmıyor. Açacak mı? Şuradan ayarlara girdim arkadaşlar. Tekrardan açmadı. Ayarlardan da güncelleştirme ve güvenliğe girdim. Şurada göstereyim. Güncelleştirme güvenlik. Oradan kurtarmaya geldim. Kurtarmadan da arkadaşlar şuradaki PC'nizi sıfırlama kısmına geldim. Bulut indirme ile yeniden yükle diyor. Windows'u bu cihazdan yeniden yükle diyor. Yerel yeniden yükle diyor. Biz bir yerel deneyek bakayım ne istiyormuş. Geçerli ayarlar. Şöyle ayarları değiştirelim. Tamam yani. Windows indirilsin mi? Yok, bu cihazdan yeniden yükle diyek. Onayla diyek. Sonraki diyelim. Bu işlem uzun sürmeyecek diyor. Ama işlemler uzun sürüyor. O yüzden durdurup devam edeceğim. Çok öyle uzun video olsun istemiyorum. Anlamı kalmıyor. Evet arkadaşlar, bir süre bekledikten sonra bu ekran geliyor. Buradan da ayarları basan durumlara geri döndür, kişisel dosyaları koru, Windows'u cihazda. Bu cihazdan yeniden yükle, tüm uygulama programları kaldırır diyor. Sıfırla diyoruz. İnşallah çözüm olacak. Hazırlanıyor diyor. Bu sürede uzun süreceği için bittikten sonra durumu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta dediğim gibi ekranı kırık bir laptop. Normal VGA ile ekrana bağladım. Yani BIOS ayarlarına gelirsek orada hiçbir şey görükmediği için ben bu hard diski başka bir laptopa takıp yükleme yapıp sonradan buna takmıştım. Ama dediğim gibi böyle bir gördüğünüz gibi böyle bir sorun oldu. Bu şekilde çözebilirsek de aynı sorunu yaşayanlar için bir çözüm yolu olur. Çözemesek de bu şekilde çözülmüyor diye belirtiriz.
Evet arkadaşlar, uzun bir uğraştan sonra format attık. Açılsın, hard diskin durumuna bakacağız. Evet arkadaşlar, format işlemi tamamlandı. Videoyu tamamlayamadım. Şöyle baktığımızda görüyorsunuz misal bekleme olmuyor çok. Şu an oldu misal. Evet. Düzeldi gibi geldi bana da düzelmedi mi acaba? Şöyle bilgisayara aç dediğimde hemen açıyor. Yani genel itibariyle düzeldi. Ama ben hard diskte de biraz sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi mesela şöyle aç dediğimde açmıyordu. Şu an hemen açıyor. Şuradan şeye bakalım. Görev yöneticisinden. Hala %100 kullanıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Mesela şurada bakın. %100 diyor. Performansta da hiç düşmüyor. Neyse. Şu an belki şu Wi-Fi de çok yüksek. Güncellemeleri aldığı için de olabilir diye düşünüyorum. Ama o önceki tepki süresi kısaldı gibi hissediyorum. Yani şu an ekran ayarlarını falan da yapmadım sen. Basıyorum geliyor. Ya da Internet Explorer'a gireyim misal. Şuradan. Yani hemen açıyor. Bekletti şimdi misal. Ama açıyor. Genel itibariyle açıyor. Mesela sitemize girelim. Yazamadım tek elle. Şöyle tıkla bakalım. Giriyor. Yani yavaş da olsa öncekine göre, yani normal bekleme gibi geldi bana bu. Önceki düzene göre daha iyi gibi hissettim arkadaşlar. Sorunu bu şekilde çözdüm diye düşünüyorum. Ama yine de hard diskte bir sorun olduğu kanaatindeyim. Bu şekilde şu an benim için yeterli. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.